Milletin emanet ettiği silahları yine millete doğrultan,
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, okyanus ötesinden emir alan güruhun 15 Temmuz 2016'da ülkeyi büyük bir felakete sürüklemek istediğini söyledi.
devletten değil okyanus ötesinden emir alan, ülkesini büyük bir felakete sürüklemek için gözlerini karartan bir güruhun neler yapabileceğine hep birlikte şahit olduk. Bu hastalıklı yapının mensupları ülkemizi hem içeride hem de dışarıda zor durumda bırakmak için sürekli ya birileriyle ortaklaşa hareket ettiler ya da onların gönüllü taşeronu olmaktan çekinmediler.
15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla bakanlıkta düzenlenen programda konuşan Bakan Dönmez, olup bitene tiyatro deme zavallılığını göstermenin şehit ve gazilerin aziz hatıralarına hayasızca dil uzatmak olduğunu dile getirdi.
Bütün olup bitene tiyatro deme zavallılığını göstermek, bu milletin değerlerine sırt dönmek, şehit ve gazilerimizin aziz hatıralarına hayasızca dil uzatmak demektir. Bunlar için diyecek tek bir söz var. Kalpleri vardır, idrak etmezler. Gözleri vardır, görmezler. Kulakları vardır, işitmezler.
Dönmez, 15 Temmuz gecesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iradesi ve milletin cesaretiyle felaketin önlendiğine işaret ederek şunları kaydetti.
Cumhurbaşkanımızın sürekli altını çizdiği bir cümle var. Lider taşın arkasına saklanırsa halk dağın arkasına saklanır. Cumhurbaşkanımız ilk canlı yayın bağlantısında halkımızı sokaklara, meydanlara, şehirlerimizin hava alanlarına davet ederken kendisi de her türlü tehdide rağmen halkla buluşacağını ifade etti. O gece 81 milyon tek yürek olduk. Milli iradeye darbe vurmak isteyenlerin karşısına yek vücut çıktık. Türkiye'yi ağır bir buhranın içerisine sokmak isteyenler, milletimizin cesaret ve kahramanlığı karşısında ağır bir yenilgi aldı. Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla sokaklara, meydanlara, hava alanlarına çıkan milyonlar, hakimiyetin belli bir zümreye değil, kayıtsız şartsız millete ait olduğunu bir kere daha haykırdı.